Yani bugün harikasın sen. Ben Ersoy'u çok nadir böyle neşeli Vallahi yani biz bu akşam...
Abi mikrofonu açar mısınız?
Hadi oynasınlar bakalım. Neyse kolbastı istiyorlarmış. Peki tamam. Kolbastı istiyorlar. Cemilem sonra gelecek.
Kolbastı oyna.
Kim oynayacak kolbastı? Gelsinler bakayım bu tarafa doğru. Oha. Oo. Çak. Ya senin adın ne?
Tülin.
Soyadın ne?
Çınar.
Duyamadık. Ne?
Çınar.
Evet. Çınar. Biraz önce sen gelmiyordun. Kolbastı duyunca geldin. Ne oldu ya? Hi? Geç bakayım şuraya o zaman. Sana birkaç kişi birileri mutlaka ilave olur. Baba buyurun bakalım. Hadi bakalım nerede kolbastıcılar? Yok mu rakip buna ya? Kalkın kızlar. Ben de mi oynayayım? Aha! Aha! Kalksanıza ya, siz istediniz. Beraber. Arafili farosli, Arafili farosi, mahallenin mastisi, mahallenin mastisi. Of oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar. Trabzon kolbastisi, Trabzon kolbastisi. Ha, canlı canlı biraz daha ya. Oo. Üçtür beştir, kızlar hoştur, dünya boştur. Eller! Kalk lan. Esas kol bastıcı burada. Kalk. Aa! Canlı canlı. Buraya dikkat. Davut Güloğlu, eller. Pencereden at beni, pencereden at beni, in aşağı kız tut beni, in aşağı kız tut beni.
Hı hı. Öyle gülesim geldi, öyle gülesim geldi. Hadi gıdıkla beni, hadi gıdıkla beni. Aman kızı, çeçen kızı, sen allar ki ben kırmızı. Çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergisi. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan. Hem anandan hem babandan biz korkmayız. Aha geldim. Memleketim Trabzon, memleketim Trabzon, İstanbul'da kalmışım, Araklı'da doğmuşum. Ben bu dertlerimi, ben bütün dertlerimi Almanya'dan almışım, Almanya'dan almışım. Oho! Omuz omuz, yandan yandan, omuz omuz, yandan yandan, beni istemem ondan bundan. Oho! Yaşa! Şu güzelliğe bak ya Rabbi, eller daha canlı. Aman kızı, çeçen kızı, sen allar giy ben kırmızı. Çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergisi. Aman kızı, çeçen kızı, sen allar giy ben nergisi. Çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergisi.
Aa maşallah vallahi.
Vallahi maşallah.
Ya şu küçüğü nedir öyle ya?
Şu gel bakayım, sen niye oturdun? Adın neydi senin?
Kaç yaşındasın sen?
Ben nereden bileyim ya? Sen biliyorsun da Al abi.
Ha.
Kaç yaşındasın sen?
Ne biliyorsun abi?
Al abi diyor bana.
Kaç
<laughs>
Kaç yaşındasın?
yaşındasın sen?
Gel gel gel. Gel gel
6 mı?
Geç şuraya otur, şuraya
Yok
gel gel ya
geç.
ya. Bu 6 yaşında mı gerçekten?
abin yanına gel.
Annesi kimdir bunun? 6 yaşında mı gerçekten?
Sen var ya bu Kolbasti Ersoy amcana da göster.
Sen ben amcayla otur.
Tamam.
6 yaşında da hiç benzemiyorsun ha.
Kaç yaşında, kaç yaşında gösteriyor?
Maşallah. O ben 3 sandım.
<laughs> Biraz bu böyle.
Şimdi çala çocukla fazla işimiz olmadığı için bilmiyoruz.
Doğru, bilmezsin.
Evet.
Tıpıl görünüyor, boyu küçük o yüzden.
<laughs>
Yok vallahi benim de 2 tane oğlum var. Çocuklar bu dünyada verilen en güzel hediye, en güzel nimettir. Onların değerini bilelim. Ben çocukları gördüğüm zaman böyle içim cızlıyor. Ay benim canım.
Nasılız, iyi miyiz ekip? Bir ses gelsin bakayım, mikrofonlarınız yok. Ha iyi, çok güzel.
Evet.
Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerinde mi?
Yeri iyi iyi.
Vallahi billahi bak burada terden yanıyorsunuz, pişiyorsunuz diye yarım saat daha programı uzattık. Yani o kadar yoldan geldiniz diye.
Yani.
Alo.
Merhaba.
Merhaba efendim, Denizli'den Esra Şanlıalp.
İyi yayınlar.
Denizli'nin adım adım yolları olan yollar. Bunları da yapmak lazım ya, değil mi?
Yolları.
Biraz sonra yapalım inşallah. Efendim iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Buyurun, nasılsınız Esra Hanım?
Hayırlı yayınlar. Ben orada bulunan Denizli Folklör ekibine selamlar yolluyorum.
Heyecanlıyız.
Taner hocama. Herkese orada başarılar diliyorum.
Teşekkürler ediyoruz.
Ben şu an Denizli'deyim.
Oh ne güzel. Türkiye'nin valla memleketinizin değerini bilin.
Evet, tatil amacıyla buradayım.
Oh ne kadar güzel.
Yoksa o gün de yani orada bulunmaktan çok yani çok isterdim orada bulunmak ama
Siz de Duisburg'da kalıyorsunuz ve bu folklor ekibin içerisinde misiniz yoksa?
evet. Daha yeni ama
Evet. İyi, çok güzel. Peki nasıl gidiyor oradan programımız? Güzel mi? Memnun musunuz?
çok güzel, çok güzel. Biraz geç oldu ama gerçekten çok güzel gidiyor, eğlenceli.
İyi, çok güzel. Haftaya geliyor musunuz yoksa?
Haftaya değil, 13 Mayıs'ta anca.
13 Mayıs'ta. Tamam, geldiğiniz zaman buraya bekleriz sizi, ağırlarız.
İnşallah. Tekrardan orada herkese selamlar. Halam, eniştem, Ayşe abla hepsi orada.
Teşekkür ediyoruz. Oh.
Herkesin burada, amcamların, yengemlerin hepsinin selamı var. Dağbaşı Denizli. Sizi çok seviyorum. <laughs>
Allah. Alkışlar Denizli'ye gitsin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Esra Hanım. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Ben çocukluğuma...
Yıldan beri gittiğiniz yok. Onlar sizi bu ekran vasıtasıyla Kanal Avrupa sayesinde, bu program sayesinde görüyorlar.
Evet. Görüyorum.
Yani şu kanalın şaka maka bir yere, şu kanalın yapılmasında emeği geçen herkese Allah razı olsun yani. Uzakları gerçekten yakın kılıyor. Mesela biraz önce ben mesela annemi duyar gibiyim.
Evet.
Benim oğlum Ulaş buraya geldiğinde saçları gözünü kapatmış ya. Böyle dedi. Uuu, uşağın gözü görünmüyor. Kapatmış da saçlarını. Gözü burnu ne biçim olmuş.
<laughs>
Anam mesela böyle diyordu şimdi yani. Torununu gördü. Ne kadar güzel.
Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum. Ben biraz duygusal bir insanım. Hani şey gibi gelmesin size.
Anam babam ağlar, gerisi yalan.
Teşekkürler. Telefonumuz var bizim efendim, buyurun.